İftarda ne var?
Çikolata soslu trileçe.
Hadi bakalım.
Şimdi sizlere çok pratik bir trileçe yapacağım. Hem hafif hem pratik hem lezzetli. Online'dan hızlıca Pakmaya ürünlerimi sipariş ettim. Şimdi kekimizi hazırlayalım. 5 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 paket Pakmaya kabartma tozu, 1 paket Pakmaya vanilin, 1,5 su bardağı un, 1 paket krem şantiyi 1 bardak sütle çırpıyoruz. Kekimiz fırında pişerken biz de lezzetli sosumuzu hazırlayalım. 2,5 su bardağı süt. Kekimizin şerbetini hazırlıyoruz. 3,5 su bardağı süt, 200 milim krema. 3 yemek kaşığı toz şeker.
Bu gece ben bunun hepsini bitireceğim galiba. Muhteşem olmuş çünkü.
İftarda kalabalık sofralar için harika bir tatlı. Ramazan'da Pakmaya ile tarifler tam kıvamında olacak.
Acayip iyi, acayip iyi.
Mük oldu.
Mük oldu.